Efe var sizinle beraber, e, Efe ile beraber Human Fall Flat oynuyoruz. Merhaba Devran. Merhaba Devran. Merhaba Devran. Merhaba. Sanki bebeği sallamayı öğretiyoruz. Merhaba. Şu anda video çekiyorum. Haberin olsun.
Merhaba.
Hadi devam edelim.
Gel şuraya, seni tutacağım.
Bu ne? Bu ne oğlum?
Kanka şunu çeksene. Çekiliyor mu? Ben bunu şöyle bir yere bırakacağım. Şöyle ha, geldi. Ee, şimdi zaman ayarlayacağız zaman ve gidiyor. Evet, bu kadar kolay. Sonra buraya geliyor. Ben bir dakika sıkışacağım. Hayır.
Şunu yine alacaksın. Böyle şöyle dolayı. Kalorifer, kalorifer kızım, kalorifer.
Kanka sen bizim kanka sen bizim bak bir kere çok gittik ya.
Hangi?
İlk Human Fall
Yok oğlum, onu atmadım ki.
Bak buna tamam mı? Ee, Mert çıldırsın diyoruz Mert.
Aga Mert artık benim videolarımı izlemiyor ki şerefsiz. İlk de izlemiyor.
Kanka o izler. O başka bir hesaptan izler.
Oğlum ne yapıyorsun sen?
Bekle göreceğim şimdi. Çekilir misin oradan?
Ben anladım seni. Yorma kendini. Ben darar. Sevdim. Buldum. Ben acım sonunda da hastalandım.
Şarkı okuma.
Bine kadar. Sevdim. Dikeni battı. Gündüzü sevdim.
Oğlum şarkı okumasana.
Ulan şarkı okunur mu? Beyz.
Beyinsiz sensin.
Mikrop. Hmm. Lan ibiş. Doğru. Kanka ne yapıyor?
Çekiyorum.
Aga bırak. Tam bırak.
Kanka şuradan geçsene sen. Lan yapmasana. Aa bir de. Ana kendi kendine. Ana lan. Lan bir şey buldum. Lan bir dakika. Ne var? Çok zekiyim kanka ben. Benim kadar zeki bir insan bulamam.
Bu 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 bu.
Benim kadar zeki bir adam bulamam. Bak. Çalıştı. Ama uçmuyor. Çünkü geri.
Aa, uçuyorum. Aa!
Kanka buraya şey yollasana. Küp. Kanka Türkler Azeri'ye çok küfür ediyor ya. Azeriler de Türklere.
Oğlum Türkler Azerileri hiç küfür etmedi ki. Videodayız. Konuşmuyoruz. Abi bu şehirdeki bütün binalarda görevimiz var biliyorsun değil mi? Çok uzun bu arada. Değil. O öyleymiş o. Çık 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 ben sokar. Anam gibi. Aa! Aa! Ne oluyor lan? Ay, lan. Aa kafamı. Az önce kafamda kutu oluşuyordu. Aga hatırlıyor musun? Hani dün e, fabrika haritasını oynarken senin kafan şeye ezici makineye girmişti. Onu hatırlıyor musun?
Hı?
Hani dün fabrika haritasını oynarken senin kafan ezici makineye girmişti. Onu hatırlıyor musun?
Evet.
Bir de <laughs> bir de kafan ezici makinenin içine girmiş ya. O kalktıkça sen de kalkıyordun.
Süper kahramanın kafasını yok etmenin bug'ını buldu.
Sen süper kahraman mısın? Sen dişi süpermensin bence.
Ben, benim peler, pelerinim var. Ha? Nerede? Ben de elə bir şeyle oynayıram ama. Ben de danışıram.
Erkan.
Hmm.
Ve şimdi uçabileceğiz. Gel Mevlana olalım. Oğlum nereye gittin? Gel uçacağız.
Ha.
Efe sen uçtun mu?
Evet.
Lan ben de geliyorum. Mevlana gibi döne döne. Mevlana gibi döne döne.
Bağırmasana mal mısın sen çocuk?
Yok değil. Hadi gel. Uçacağım seni. Gel. Gel. Biraz fazla ileri.
Börekçi kapanmış. İşte öyle. Börekten alamadan geldik. Ah ah. Beraber börek yesek ne güzel olmaz mıydı? Ah geliyorum. Kukuli gitmem lazım. Benim arkadaşım geldi.
Karşıma börek çıkarsa gerisi senin Kukuli.
İyi, ben bunları
Lan ne
Lan ne oluyor?
yiyeyim.
Olsa da paylaşsak yesek.
Beraber börek yesek ne güzel olmaz mıydı? Orada bir börek mi var?
Börek mi? Börek mi?
Evet var. Vallahi börek var. Kukuli.
Bize börek mi getirdin? Çok teşekkürler Kukuli.
Oğlum arkada kardeşini açtı videonu.
Kukuli seni çok seviyoruz.
Kukuli. Ay Kukuli. Artık nasıl
Ne oluyor lan sevinç çığlığında?
Ben neden çarpılıyorum kanka?
Ben de çarptım. Ne oldu lan?
Kanka şimdi ben buradan tutunacağım, sen kaldır yukarıya beni. Kaldır kaldır. Kanka şeyi
Dur lan. Lan oğlum biraz yukarı çıksın.
kaldır. Şeyi tut, kolu çek. Yukarıya taraf.
Yapmaya çalış.
Yukarıya diyorum, aşağıya çekiyorsun. Sen nasıl salak?
Hadi Allah'a emanet git.
Lan kafam sıkışıyor.
Ezici makinesindeki şey. Lay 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 lay. Dinge bingi la la.
Kanka gelsene buraya.
Nereye geleyim? Ne oluyor lan? Neredesin oğlum?
Ben tutacağım lan. Sonra da atlayacağım, tamam mı? Dur. Helikopter lazım bize. Dur. Böyle atlarsak nasıl olur? Lan bıraksana beni geri zekalı.
Tamam. Ya Allah! Aa! Benim karakterim çok iyi.
Dur lan, nereye gidiyorsun? Ha şimdi şimdi şimdi. Oh.
Lan!
Erkek.
Bırakmayacağım.
Bırak beni.
Bırakmayacağım. Cam.
Beni bırak da sen çık.
Gel.
Lan beni bırak sonra sen çıkabilirsin.
Yok bırakmayacağım. Bak şöyle bir şey yaparım. Ee, sana nasıl diğer elimi tutunacağım? Heh, bak yaptım. Gel. Bekle orada bekle bekle. Bekle. Hareket etme hareket etme. Gel şuraya. Her. Hayda.
Canım arkadaşım.
Tutundum. Tutundum. Kanka tutundum. Nasıl? Ben direkt şuradan çıkarım ki ben.
Kanka. Kanka. Kanka.
Ya mal mısın?
Hadi ben de senden tut. Nasıl? Sen de beni yukarı çek.
Bırak.
Oğlum sen çıktıkça ben de çıkacağım işte. Beni yukarı çek. Hadi.
Ben gerizekalı ben.
Çek.
Elimi en yukarıya koyamadım. Kanka bırak sövmek istemiyorum bak. Dışarıda.
Oha! Oha! Durduğum yere acil bakmam lazım. Kırmızı balık kulde gubaga gubaga gugu gumbo tandı gude gumboda gumboda götü do.
Arkadaşlar yardım edin. Kaan beni kaçırdı. Bana zorla video çekip çekiyor. Ee, beni zorla kanalına çağırıyor. Sonra bana garip garip hareketler yap diyor. Yardım edin.
Öyle bir şey demedim.
Dedi kanka ya. Ha, söyleme. Dediler, dedi arkadaşlar dedi dedi.
Aga bir dakika, ben buraya geçeyim sen vursana bir. Ben buraya geçeyim bir vur. Aga bas bir. Bas bakalım. Ee.
Bekle. Hayır. Ben pembe topu almadan bir yere gitmem. Hayır. Pembe top. Hmm, Ne yapacağız? Pembe topu nasıl götüreceğim ben?
Dongon dongo dongon dongo dongon. İyi çalan şarkı ne lan? Ben sensiz buradan gitmem. Dongo dongon dongo dongon dongo. Aga bir dakika, burada birbirimize tutunup uçalım mı lan? Dongo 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 Kororongon dongorongon dongorongon gok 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 gok. Annem geldi, bekle. Sen nereye gittin lan?
Ben oyunu kaydettim. Ben oyunu geçtim.
Lan?
Ne oldu?
Soğan yedim.
Dur. Dur.
Kanka bekle, ben onu götüreceğim. Ha bırak. Bırak. Kanka bırak.
Benim doyacağım. Hadi.
Kanka bırak.
Bak şimdi. Ben yapmışım işte altına ben de böyle ben de böyle dedim böyle.
Be.
Ne haber? He.
Abi tam olarak nereye gittin?
Kanka şimdi pembeye gideceğim galiba. Yok ya mavi.
Sen o karşıya gittin o zaman. Mavi renk niye yok oldu lan? Ben dronların olduğu yerdeyim.
He. Al. Ha, şey için benim. Hanlarda da iten yaptı.
Ben vallahi Mevlana gibi uçuyorum da seni arayacağım şu an.
Kanka pembe var ya, pembeyi patlayacağım, patlatacağım.
Lan ben her yeri çarpa çarpa şu anda düşüyorum yavaş yavaş.
Ha, şu anda çıkış açık. Şu canı bey. Bey, bey. Bey, bey. Lan oğlum ben çarpıldım ya.
Kanka dur, o benim, o benim, o benim, o benim. Dur çık.
Yok.
Aga beni bekle, beraber çıkacağız.
Yok. Yok. Beklemeyeceğim. Bekle. Beklemeyeceğim. Beklemeyeceğim.
Tamam bekleyeceğim. Şey bitiş yapalım.
Lan.
Mevlana gibi geliyorum. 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 Ben Mevlana'yım. Evet arkadaşlar, biz sizle beraber bu haritayı da bitirmiş olduk. Öküz gibi kocaman olan haritayı. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi çok çok seviyoruz. Bay bay da bir şu çıkışı yapalım ya, değil mi? Hadi gel bakalım.
Gel.
Gel bakalım, gidiyoruz.
Gel.